Merhaba arkadaşlar, biz yine kutu açacağız arkadaşlar.
Hızlı kutu.
Yarısını açtık arkadaşlar.
Aynen yarısını açtık.
Evet.
Evet şimdi gireceğim.
Şimdi bir tane ben yani arkadaşlar o açacakmış.
Bekle.
Sıram.
Hadi bakalım.
Ho, ho, Hoca geldi arkadaşlar.
Poco!
Şimdi Muhammed Emin tutuyor.
Evet. Şimdi Adilcan bir bassın bakalım. Onun şansına ne çıkacak?
Durun arkadaşlar.
Hiçbir şey.
El Primo çıktı arkadaşlar.
El Primo çıktı.
El Primo arkadaşlar.
Anne bir sus.
Evet arkadaşlar.
Düzgün tut. Dur.
Hadi şansına. Derim.
Oo, Daryl.
Arkadaşlar anne. Evet abi.
Arkadaşlar şimdi benim açtığım Daryl'dı. Bunun açtığı nasıl olacak?
Jack.
Oo, Jackie. Güzel Jackie.
Evet Jack'i
Bir saniye. Hemen açalım bismillah.
gönder gelsin Rico.
Rico.
Arkadaşlar Rico da iyi. Robotları hemen öldürüyor.
Aynen.
Jolt da iyi. Jolt da
Bakalım ne çıkacak?
arkadaşlar.
Penny.
Evet arkadaşlar. Bu sefer de Muhammed Emin tutacak ya demiş. Olur.
Hadi bakalım.
Elim aralı.
Şansa.
Al.
Carl.
Arkadaşlar yorumlara yazın bir ee, Carl çıktı falan oha falan öyle yazın yani.
Arkadaşlar az karakterimiz vardı. Şimdi Pam geldi arkadaşlar.
Oyun ismini diyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar e, oyun ismini diyorsanız Rebrable A P K Classic.
Evet arkadaşlar. Pam geldi bize.
Bana.
Evet şimdi bakalım bana ne gelecek.
Colette geldi.
Colette. Arkadaşlar en güzel bir karakterdir. Kart atar çok iyidir. Hadi bakalım.
Yedi elmas. Arkadaşlar buradan ne çıkıyor?
Ya o gale.
Oh, Gale çıktı. Arkadaşlar şu anda Gale çıktı. Woo! Dede gel.
Nerede? Kamber kamber kamber. <laughs>
Sen tut sen. Sen tut.
Ya Allah. Hiçbir şey. Ne çıktı?
Mehmet, Muhammed Emin sen tut bir sefer.
Bir. Ferhat abim bir kere şey yapıyordu bize, dur.
Ha Nancy de vardı.
Aynen. Ya dur dur.
Evet arkadaşlar ben açıyorum.
Hadi ne olur.
Süper.
Piper. Topuzlu kadın. Havaya uçtuğunda bomba atan kadın.
Dur. Dur Muhammed Emin direkt basma. Direkt basma. Bir fotoğrafını çekeceğim. Tamam çektim.
Bismillah bibi.
Bibi. Muhammed Emin bu sefer de sen tut.
Bibi değil.
Bu sefer de sen tut.
Sen tut.
Elim ağrıdı benim.
Arkadaşlar Frank geldi.
En sevdiği karakterim Muhammed Emin.
Uzat şöyle tut.
Evet arkadaşlar. Açıyor.
Frank'tan sonra arkadaşlar Nani.
Nani. Nani en sevdiğim karakter arkadaşlar.
Ya bize ne zaman Yağmur'un aldığı karakter vardı ya, onun adı neydi ya?
Amber.
Amber gelsin bize lan. Hadi baby Amber.
Hadi bir search.
Search. Search your end.
Arkadaşlar yorum.
Arkadaşlar önce birkaç yazdığına bakalım, ondan sonra açalım. Bakalım karakter çıkacak mı tahmin edelim.
Bu sefer mega açacağız.
Oo Max Energy.
Bende var arkadaşlar. Arkadaşlar bir durun.
Pek.
Bir dur dur. Muhammed Emin bir dur. Buradan çıkıyoruz.
Arkadaşlar karakterimize bakalım. Bekle.
Bedava çıkartıyorum.
Bedava. Oo, Sprout çıktı lan.
Supra çıktı bana. Supra çıktı. Baba baba. Fotoğrafını çekti. Dur fotoğrafını çekeyim. Tamam ya. Yağmur artistlik yapacağız değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yağmur kapak olsun.
En sevdiğim arkadaşlar.
Neymiş?
Mortis.
Mortis Ringer Q.
Arkadaşlar şimdi bakın. Pokus pokus. Bir varız bir yokuz. Abrakada.
Bir kapak bir nefes.
<laughs> Arkadaşlar şansımıza ne çıkarsa.
Amber çıkacak. mister P.
Sana Max çıktı, bana da mister P çıkar.
Hadi bismillah, bundan ne çıkacak?
Ya Muhammed Emin sen tut, elim ağrıdı.
Ya ağrımaz bu. O zaman sen basma buraya, bekle. Ben bütün karakterleri çıkartıyorum.
Tamam dur dur dur. dur.
Dur dur.
Neyse ben neyse ka
Hemen kullanma. Arkadaşlar çok eğlenceli, bu kadar karakteri bu hayatta çıkartabilen olmadı.
dur ben bir tane de ben bak. O bir sefer ben yapıyorum arkadaşlar.
Tara.
Ben kutu açıyorum. Neyse. Arkadaşlar sizin şansınıza.
<laughs> Arkadaşlar benim...
Dur dur bir tane daha açıyorum. Oha Spike.
Oha Spike.
Spike. Spike arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar gelene kadar. Oo, Amber!
Evet arkadaşlar. Oo, Amber çıktı.
Amber!
Amber çıktı. Yes dur.
Arka, arkadaşlar insan elini yakıp gel söndürüyor.
Dur dur. Dur bir tane ben.
Oo Leon!
No.
Ali'deki en güzel ve en kaliteli bir karakterdir.
Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Crow geldi. En çok sevilen karakterlerden birisi.
Allah bir dur ben bir bir şey yapayım da. Evet arkadaşlar. Uykucu sende.
Arkadaşlar bir karakterlerimize baksak mı?
Yok arkadaşlar sizce bakalım mı, yorumlara yazın. Yorumları okuyorum, hemen yazmışsınızdır.
Diyorsunuz ki yapınız yazmış.
Bak. Bakın.
Bakalım karakterlerimize. Ya Allah bismillah.
kırk kırk bitmiş arkadaşlar.
Bitmiş arkadaşlar.
Kıskanın lan. Dur dur dur. Ee, şu yağmuru çekelim. Ee, şu yağmura da bir şey yapalım. on bin kıskan on bin elmasımız var diye.
<laughs>
Aba.